Efendim, hizmet dediğimiz zaman hizmette yarış var biliyorsunuz. Hizmette yarış denince de akla Lions kulüpleri geliyor. Lions kulüpleri inanılmaz hizmetler üretiyorlar, inanılmaz çalışmalar yapıyorlar. Onlardan birisi de 118R Yönetim Çevresi Federasyonu'na bağlı Uluslararası Lions Kulüpleri 118R Federasyonu İzmir Kordon Lions Kulübü önderliğinde projelendirilen Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Ana Bilim Dalı Yeni Doğan Yoğun Bakım Ünitesi'ne 650 bin Türk Lirası tutarında bir adet yeni doğan küvezi, bir adet transport yeni doğan küvezi, 32 adet perfüzyon pompası, bir adet T parça canlandırıcı tıbbi cihaz yavrularımızın yaşama tutunması için bağışlanmış vaziyette. Lions kulüpleri çok başarılı çalışmalar yapıyorlar. Hastanenin Gönül Külahçıoğlu Aile Merkezli Yeni Doğan Yoğun Bakım Ünitesi'nin açılış toplantısında bir önceki Genel Yönetmen 118'de Federasyonu Genel Yönetmeni Teoman Akçalı, İzmir Kordon Lions Kulübü Başkanı Ali Erdem Beyli ve çok sayıda Lion, Ege Üniversitesi Başhekim Profesör Doktor Muhsin Özgür Çoğulu, Neonatoloji Bilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Mete Akisu ve çok sayıda öğretim görevlilerinin katılımıyla açılış töreni gerçekleşti. Gerçekten Lionlar bugün 650 bin lira karşılığında bir yardım yapmış olabilirler ama aslında devamlı Lions kulüpleri, başta Kordon Lions Kulübü'nde özellikle biraz evvel başkan ve üyelerin de görmüş olduğunuz gibi ciddi yardımlar ve çalışmalar yapılmış vaziyette. Burada tüm Lionları, Lions kulüplerini hepsini tek tek kutluyoruz. Kulüp başkanlarını kutluyoruz. Kulüp üyelerini kutluyoruz ve çok değerli Yusuf Erkan Genel Yönetmenimiz de Kordon Lions Kulübü'nün üyesidir. Bu çalışmalarda onun da katkısı olmuştur. Tüm Kordon Lions Kulübü çalışanları ve tüm Lionlar ve genel yönetmenler gelmiş geçmiş hepsi yardımcı olmuştur. Biz de kendilerine bir vatandaş olarak karşılıksız hizmet ürettikleri için teşekkürlerimizi bir borç olarak aktarmış olalım efendim.